Başlayalım.
Nasılsınız?
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, sağ olun.
Nasılsınız?
Alışveriş yapıyoruz herhalde.
Evet, bir, e, birkaç ihtiyaç, çok uzun zamandır A V M'ye gelemiyoruz. E, ama artık gelmek zorundayız ihtiyaçlarımız için.
Hı hı.
Öyle.
Evet, havalar da kötü. Yani bir yaz gelmedi diyebiliriz aslında.
Valla ben Adana'dan geldiğim için ben yazdayım zaten. Siz düşünün.
Aynen.
<laughs>
Sizin oralar sıcak, sizin oralarda soğuktu.
Aynen.
Dün çok sıcaktı. Dün geldim ben Ordu'dan.
Hı hı.
Bayağı sıcaktı ama hava biraz dengesiz, evet.
Hı hı. Adana'nın yemekleri de çok meşhurdur. Ee, dayanamayıp insanlar hani yemeyeceğim dese bile iki üç porsiyon kebaplar yenir, lahmacunlar yenir. Ee, sizde nasıl gelişti o süreç? Kilo aldınız mı o süreçte hiç?
Kilo almadım. Yani her yer kapalı olduğu için aslında zaten çok fazla dışarıda da vakit geçiremiyoruz. Evde de kendi yemeğimi kendim yapmaya çalışıyorum ve, e, sağlıklı beslenmeye çalışıyorum.
Hı hı. Sizin peki nasıl geçiyor ordu günleriniz?
Valla ben hep çalışıyorum abi. Yani zaten restoranlar kapalı, Ordu bayağı riskli bir bölge.
Evet.
Ee, yani bir yere gidemiyoruz. Arada yürüyüş yapıyoruz. Boşluklarımız arkadaşlarımla. Ama onun dışında hep çalışıyorum ben. Çok yoğun altı gün. Valla sosyal hayatım yok yani. Yok denebilecek kadar.
Dizi de final kararı aldı galiba.
Ee, sezon sonunda final yapacağız, evet.
Son durum nedir onunla ilgili? Hı hı.
Yani altmış yedi altmış sekizinci bölüm gibi dendi ama çok da bilgim yok yani.
Hı hı. Aslında aynen gayet de güzel bir bir- birkaç sezonu geride bıraktınız diyebiliriz. Çünkü eee, nasıl söyleyeyim, yöre dizileri genelde pek tutmaz ama sizinki de çok sevildi.
Yok, tut- tutuyor ya.
Karadeniz'de kalmanız daha doğrusu yani.
Yani Karadeniz özellikle yöre dizileri aslında tutuyor. Tam tersi.
E, Doğular falan genelde de Doğu bölgesindekiler de Karadeniz'dekiler evet.
Ha, ya çok yapıldı belki ondandır abi. Ee, bizimki Karadeniz dizisi ve seviyoruz da. Güzel de bir seyirci kitlesi var. Sezon sonuna kadar devam edeceğiz.
Şehir dışı işleri bundan sonrası için biraz ara verir misiniz? Yani ha- bir özlem oluyor mu aranızda?
Yani şimdi büyük konuşmak istemiyorum. Ee, hemen istemem ama ileride neden olmasın? Yani öyle bir seçeneğimiz yok. Biz role bakıyoruz daha çok, yerine değil de. Ama hemen istemem. Doğru bir şey yani. Hemen isteyeceğimi düşünmüyorum. Eşimin de isteyeceğini düşünmüyorum.
Ben de hemen istemezsin diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs>
Sizde de bir Covid problemi olmuş galiba.
<laughs> Özlemli bir sitem oldu.
Evet, maalesef yani ben de atlattım. Ee, bir ay o-, falan oldu. Ben iyileştim, şimdi başka oyuncu arkadaşlarımız oldu. Şu an duyuyorsunuz zaten her yerde herkes, yani çok riskli bir dönemdeyiz. Yapacak bir şey yok.
Böyle tat, koku kaybı oldu mu?
Peki sizin o süreç nasıl gelişti?
Bende de tat koku kaybı oldu. Ee, yeni geldi kendi kendine.
Düzeldi mi peki?
Biraz uzun bir süreç ama daha da uzun sürenler olmuş. Ben daha çok hafif atlatıp çok şanslı olar-, olanlardanım. Ee, ama korkunç bir hastalık. Allah kimsenin başına vermesin. Çünkü nasıl bir süreç yaşayacağımızı bilmediğimiz için gerçekten çok endişeyle geçiyor o süreç. Ee, Herkesten, e, olabildiğince ne yapılması gerekiyorsa, mesafe, maske, hijyen neyse, yani yalvarıyorum ki devam edelim. Çünkü insan başına gelmeden ciddiyetini anlamıyormuş.
Evet, kesin.
Kaç günlük bir karantina süresi geçirdiniz?
E, on gün. Mutasyonlu virüs olduğu için zaten on günün sonunda Sağlık Bakanlığı size bir tekrar test yolluyor.
On.
O negatif çıkarsa dışarıya çıkabiliyorsunuz. Ama ben ondan öncesinde de bir üç dört
Evet.
Bana bir hafta.
gün kendimi iyi hissetmediğim için evdeydim. Negatif çıkıyordu testim ama yine de kendi karantinamı, e, kendim sürdürdüm diyebilirim.
Hı hı.
on dört gün falan evdeydim.
Geçmiş olsun diyelim tekrardan.
Teşekkür ederim.
Bu iki...
Kaşlarda da bir kızarıklık var ya. Bunun herhalde.
Kuaförden geliyorum. Her şeyi de konuşmayalım isterseniz.
Ha.
<laughs>
Bu arada kardeşlerinizin doğum günüydü. Sosyal medyadan bir fotoğraf paylaştınız.
Evet, evet.
Evet.
Onu sorsak.
Duygu, duygusal bir mesaj hediyeniz.
Ya evet, evet. Çok, e, istiyorduk aslında öyle eski fotoğraflarımıza benzer bir fotoğraf çekmeyi.
Ha?
E, bu doğum gününe kısmetmiş.
Ya. Ha?
İnşallah, e, bir yirmi sene sonra da tekrar yenisini
Mont pahalı ya.
Evet.
çekeriz.
İnşallah diyelim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bir fotoğraf alabilir miyim?
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.